Merhaba arkadaşlar. Bugün Türk Hava Yolları, Kardemir ve ODAS analizi yapacağız. Ondan önce endeksin genel durumuna bakalım. Bu arada e, story'den paylaştığım kazanç grafikleri e, var. Onları soruyor arkadaşlar nasıl yapıyorsunuz diye. Şu an kripto paraların birçoğunda grafikler arkadaşlar kırıldı. Teknik yani trend e, pozitife girdi ve yeni bir e, trend başladı. Bu fırsatları değerlendiriyorum grafik okuduğumuz için. Bu grafik analiz metotlarının hepsini zaten e, borsa, kripto para, grafik analiz eğitim setinde adım adım anlatıyorum arkadaşlar. Hani bu işe sıfırdan başlayan insanlar da, yatırımcılar da bu e, metotları öğrendikten sonra kolayca işleme girebilecekler. Nerede stop ol-, olacaklarını öğrenecekler. Nerede kar alma, e, kar, kar alacaklarını öğrenecekler. Bunların tamamını adım adım hiç bilmeyen birilerine yönelik anlatıyorum. Bu sebeple ihtiyacınız varsa D M'den yazarsanız yardımcı olurum. Şimdi endeksin grafiğine baktığımızda, e, endeksteki son mumun güçlü olduğunu söylemiştik ve, e, bugün endekste boşluklu bir yukarı doğru, e, günlük periyotta açılış var arkadaşlar. dört saatlikte bir problem yok. E, şimdi, e, bugünkü kapanış mumu ortalarda bir mum. Yani kararsız bir mum sayılabilir. Pozitif kapattık ama, e, çok güçlü bir mum değil. Olası geri çekilme durumunda tedbir amaçlı söylüyorum. dokuz bin dört yüz seksen üzerinde kaldığımız sürece bir problem yok. yüz günlük ortalamamızdır. Bu güçlü bir destektir. dokuz bin dört yüz seksen üzerinde kalırsak paniklememek lazım. Çünkü oraya için geri çekilebilir. Ancak yukarı yönlü devam edecek ederse de niyetli demeyiz. Trend pozitif. Alçalan, e, kanalımız da kırıldı şurada gördüğünüz gibi. Uzunca bir formasyon var burada. Temmuz ayından beri gelen. Bu sebeple endeksle ilgili yorumum şu an pozitif. Ancak olası geri çekilme durumunda dikkat etmeniz gereken seviyeyi de söylemiş olalım. dokuz bin dört yüz seksen. Türk Hava Yolları'na arkadaşlar güzel bir yine alçalan trend kırılımı geldi. Bu alçalan trend de yaklaşık, e, Mayıs iki bin yirmi dörtten beri devam eden bir alçalan trend. Negatif trend idi daha doğrusu. Ve güçlü bir mumla kırıldı görüyorsunuz. Şimdi, e, yarın ya da önümüzdeki günlerde yine, e, iki yüz doksan dört iki yüz doksan beş seviyeleri üzerinde bir iki mum daha kapanış gelirse zaten artık, e, trendin pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Bu kırılım bence gayet güzel bir kırılım. Olası geri çekilme durumunda dikkat edilmesi gereken seviye iki yüz doksandır. iki yüz doksan T L altında kapanışlar gelirse kötü kapanışlar tedbir almak gerekir. iki yüz doksan üzerinde kaldığı sürece arkadaşlar Türk Hava Yolları bence gayet güzel duruyor grafik. <clears throat> Kardemir'in durumuna bakalım.
Kardemir'de yine benzer şekilde arkadaşlar e, trend pozitif. Alçalan trend kırıldı. Tüm ortalamaların üzerine çıktık. Geri çekilme durumundaki en güçlü destek artık yirmi altı nokta on seviyelerindeki E M A iki yüzdür. Bütün ortalamalar zaten yaklaşık olarak bu yirmi altılı seviyelere toplanmış. Yani burası kaya gibi bir destek. FİSHER'a baktığımızda arkadaşlar Fisher'da da pozitiflik görüyoruz. İndikatör düşemiyor ve yukarı yönlü e, hareket yapıyor. E, bu sebeple e, Karabük'ün grafiği gayet güzel, teknik pozitif. İlk hedef, gitmek isteyeceği hedef otuz T L. Orayı kırdıktan sonra tepe direnci otuz üç yetmiş seviyelerine doğru tırmanmak isteyecektir. Tabi bu dikine bir tırmanış olmayabilir. E, geri çekilme durumlarında dediğim gibi yirmi altılı seviyelerdeki destek seviyeleri mutlaka takip edilmeli. Ancak e, şu an trendini çok beğendim. Yolu açık olsun. Yatırımcısını uzun zamandır bekletiyor. Yine benzer bir şekilde tırmanıp işte otuz dört otuz beşlerden satış yapma ihtimali olabilir. Ancak yükselen trendin üzerinde kırılım gelmiş. Bize de takip etmek düşer. ODAŞ'ın grafiğine bakalım. ODAŞ elektrik üretim. Şimdi arkadaşlar ODAŞ'ta e, alçalan trend hala kırılmadı. Ancak tam böyle trend e, direncinde takılmış gözüküyor. Ekim'den beri düşen bir alçalan trend var. Bu kırılım gelirse ve altı seksen beş üzerinde kapanışlar yaparsa ODAŞ e, yönü yukarı yönlü olacaktır ve e, yukarı hareketini başlatarak tepki çıkışlarıyla yola devam edecektir diye düşünüyorum. ODAŞ için e, beş elli seviyeleri zaten kaya gibi bir destektir. Bu seviyelerin altına kırılması çok zor. Kırılırsa da tabi tedbir almak gerekir. Ancak fiyatının ucuz olduğunu düşünüyorum. altı seksen beşin de üzerine kırarsa tadından yenmez. Analiz etmemi istediğiniz hisseleri buraya yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorum kısmına yazabilirsiniz. Eğitim için de dediğim gibi D M atabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar, hayırlı akşamlar.